Diyeceğim.
10.000 lira.
10 bin lira. Yok. Çek, çek, araba.
Araba.
Alo.
Efendim?
Merhabalar, ben Gözde.
Evet buyurun.
Kimle görüşüyorum?
Ben kokoreççi Ali.
Kokoreççi?
Ali Ali.
Ali. Ali Bey merhabalar. İlk öncelikle kokoreçleriniz çok güzel.
Evet teşekkür ederim.
Rica ederim. Çekiliş üzere bir araba kazandınız Ali Bey.
Ne arabası be?
At arabası. Bir tane araba kazandınız. Ferrari. Çekilişten, alışveriş merkezimizdeki çekilişten bir araba kazandınız.
Hangi alışveriş merkezi?
Cevahir Alışveriş Merkezi.
Ben girmedim ki öyle bir şeye.
Cevahir Alışveriş Merkezi. Cevahir Alışveriş Merkezi'nden bir şeyiniz var sizin. Şu an bir kaydınızı görüyorum.
Nerede o be? Ben hep Recep Bakkal'a gidiyorum ama.
İstanbul Cevahir Alışveriş Merkezi.
Orada şey Gözde Hanım yanlışlık olmasın bak.
Yok yok.
Karıştırıyoruz be. Ben kazanmam öyle İstanbul'a gitmem ki ben be.
Herhangi bir yanlışlık yok. Herhangi bir yanlışlık yok. Şimdi
Ne olacak şimdi?
sizin bir çekilişiniz var ve bu çekilişten bir adet Ferrari kazanmışsınız. Bu Ferrari, evet, bu Ferrari yarın akşam Türkiye'de olacak ve biz bunu size yarın teslim etmek istiyoruz.
Ferrari. Tamam oğlum be.
Evet, vergisini siz ödeyeceksiniz ama.
Kaç para?
Yaklaşık hemen hesaplıyorum. Hesap makinesini verir misin lütfü? 200 bin lira.
Kaç para?
200 bin lira vergisi var. Bunun vergisini ödeyeceksiniz yarın.
Hayır ödemeyeceğim. İstemiyorum ben arabayı.
Ama çekiliş size çıkmış ve 200 bin lira bunun vergisini ödemeniz lazım.
Tamam da istemiyorum ben. Başkasına verin be. Vallahi uğraştırmayın ben.
Şimdi bunu başkasına veremiyoruz. Sizin burada imzanız var ve bu 200 bin liranın altına da imza atmışsınız.
Nerede imza? Nereye atmışım be?
Formun altına çekilişe katılırken imza atmışsınız.
Hayır atmadım ben öyle bir şey. Anlatıyorsun, dolandırıyorsun beni değil mi?
Burada imzanız var. Ben size yalan mı konuşuyorum burada?
Yalan konuşuyorsun tabi. Ben İstanbul'a gitmedim ki.
Bakın ben
Hayatımda hiç gitmedim.
şimdi sizin imzanızı tarif ediyorum.
Tamam et.
İki eğik çizgi, üstünde A harfi, sonra böyle karışık şeyler.
Hayır be, benim değil o be. Karıştırıyorsunuz, ben hiç gitmiyorum. Yapmadım öyle şey be.
Bakın Ali Bey, sizin imzanız var burada.
Yok diyorum be, yok.
Bizim bunu size vermemiz lazım. Bu arabayı size vermemiz gerekiyor.
Hayır verme istemiyorum. Kendim bin arabaya be.
Ben bilmem arabaya falan istemiyorum. Ben nereden bulacağım o parayı? Zaten araba ne kadar be?
Arabanın değeri 2 milyon lira.
Tamam ben de 200 milyar olsa ben amına koyayım. Zaten araba alırım kendime. Ben istemiyorum araba falan senden.
İşte biz de size bu arabayı vereceğiz ve bu arabanın değeri 2 milyon lira. Siz sadece 200 bin lira vergisini ödeyeceksiniz.
Sen bana bak be, anlamıyor musun sen beni? İstemiyorum amına kodum arabasını istemiyorum.
Ben sizi çok iyi bir şekilde anlayabiliyorum ama siz bizi anlamıyorsunuz.
Vermeyin.
Bu arabanın yarın 200 bin lirasını ödemezseniz hacize geleceğiz.
Benim evin 10 tane benim evden alsan 200 milyar etmez zaten be. Sen ne alıyorsun benden?
Tamam o zaman haciz memuru arkadaşlarımızla sizi ceza işlem başlatıp hapis cezasına çevireceğiz.
Hayır olmaz katiyen. Niye çevireceksin? Hapse mi gireceğim bir de?
Hapis cezasını çevirmemiz lazım.
Sen kimsin be? Sen nereden arıyorsun? Benim neredesin?
Ben adım Gözde ben. Müşteri ilişkileri temsilcisiyim.
Tamam da sen müdürüne bağla beni.
Müdürüm. Bir saniye o zaman.
Beni dolandırıyorsunuz be. Böyle şey mi olur?
Alo, merhabalar.
Alo.
Merhabalar, nasılsınız?
İyi sen ne yapıyorsun?
İyiyim ben de Allah'a şükür, çok teşekkürler. Bir araba kazanmışsınız sanırım, Ferrari model.
Tamam müdür bey, iyi yanlışlık var orada be.
Tamam. Ben tamam, bir saniye, ben yardımcı olmaya çalışacağım size beyefendi.
Düzelt onu.
Şimdi isminizi ve soy isminizi alabilir miyim ben sizin? Tamam, şey yapalım.
Hayır vermeyeyim ben sana ismimi be. Ne yapacaksın sen be? Bana çok mu dolandıracaksın sen?
İsminizi soy isminizi almazsam ben kayıtlara bakamam ve imzanızı kontrol edemem. Çekilişinize bakamam beyefendi.
Ya ben çekilişe girmedim.
İsim soy isim.
Senin ismin ne be? Sen bana sor.
Benim ismim Ercan. Ercan benim ismim. Müşteri temsilcileri ilişkileri başkanıyım ben.
Soyadın ne senin?
Tamam, Ali Bey'le görüşüyorum herhalde, değil mi?
Doğru, ben Ali.
Tamam, Gözde Hanım sizle iletişime geçmiş. Birazdan zaten ben de sistemden bilgilerinizi çıkartacağım. Telefon numaranız üzerine kayıtlı bir tane daha önce hattan aramış olduğunuz çekilişten bir araba kazanmışsınız ve 2 milyon lira değerinde. Bunun vergisi de 200 bin TL hesaplamış olduğumuz bilgiler üzerine. Sizin de burada bilgileriniz, telefon numaranız kayıtlı olduğu için bu vergiyi ödemek zorundasınız. Vergiyi ödemezseniz haciz memurları tarafından kapınıza yollanacak ve elinizdeki bütün eşyalarınız yapılacak.
Hayır be, saçmalıyorsun gene be. Ne yapayım ben?
Tamam, ben size o zaman şu şekilde yardımcı olmaya çalışayım. Şimdi önünüzde bir sayfa var mı? Google Chrome sayfası.
Yok amına koyayım, ne Google Chrome be.
Tamam, oraya şey yazın şimdi. Kodluyorum.
Amına koyayım kızım, yok mu ya? Bak gene bak, beni buldun sen be. Ben seni tanıyorum zaten.
Evet.
Hatta bak sen misin be?
Hayır, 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 hayır. Estağfurullah, öyle bir şey yok. Telefon numarasından kontrol edebilirsiniz. Aradığımız telefon numarasından kontrol edebilirsiniz.
Hayır be, saçmalama, hadi aramayacaksın be sen beni.
Benim ismim Müşteri Temsilcileri İlişkileri Başkanı Ercan. Şimdi bir saniye.
Ya dur da amına koyayım kızım, dinle beni be konuşuyor.
Bir dakika, şimdi ben size yardımcı olmaya çalışıyorum.
Dur be dur.
Şimdi ben size yardımcı olmaya çalışıyorum beyefendi.
Sen dur amına koyayım.
Ben şimdi size bir dakika bekleyin beni. Bir dakika bekleyin beni.
Anam.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi 200 bin lira, biz buna nasıl yardımcı olabiliriz bir saniye.
Bekle amına koyayım kızın ağzını sikeyim senin be, kapçık ağzı.
Sana diyorum.
Hesaplama yapıyorum bir saniye.
Hesabını çık, kendi hesabı çıkarıyorsun be.
Tamam, siz 25.000 TL ödeseniz hallederiz biz bu işlemi. Direkt arabayı da veririz size. Sıkıntı yok.
Kaç para vereceğim?
25.000 TL.
Neydi arım? Ferrari 25'e mi veriyorsun?
Yok, 25.000 TL vergiye vereceksiniz. Ferrari'yi siz artık ne yaparsınız bilmiyorum. Götünüze mi sokarsınız? Ne yaparsınız bilmiyorum artık.
Amına kodum kızları ben sen bak alamayacağım beni be Ataberk. Dün konuştuk biz seninle, sen
Hayır, beyefendi Ataberk değil. Estağfurullah, öyle bir durum yok. Ataberk kim?
Ataberk bu kadar abi, ben dün onu tanımıyorum ama o deli, ben seninle şaka yapıyorum uğraş.
Ha, tamam. Beyefendi yok, yanlış olmuş. Ben isterseniz kapınıza kadar da...
Sen şaka mı yapıyorsun bana?
Yok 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 yok. Estağfurullah, öyle bir şey yapabilir miyiz biz? Yani öyle bir yeteneğimiz yok.
Yapamazsın tabii, sen beni tanımıyorsun be.
Tamam, ben şimdi size yardımcı olmaya çalışıyorum.
Ben alayım sikerim abi.
Bu 25.000 TL'yi ödemeniz gerekiyor.
Hayır vermeyeceğim. Bana mara vermiyorsun be.
Vermek zorundasınız beyefendi.
Yarrağımı zorundayım ben de işim var.
Vermek zorundasınız beyefendi. Bakın. Beni dinlemiyorsunuz ama hiçbir şekilde dinlemiyorsunuz beni. Ben de tamam.
Dinliyorum amına koyayım, dinliyorum.
Ben gelip zorla...
Sen beni dinlemiyorsun be.
Bir saniye. Önünüzde Google Chrome var mı?
Amına koyayım lafımı kesme sikerim.
Önünüzde Safari var mı?
Ananın amı var, sus bir dinle beni.
Safari var mı önünüzde? Tamam. Oraya Safari'ye şey yazın şimdi. Kodluyorum.
Safa yok be.
Tamam.
Safa yok amına koyayım.
Bir kağıda not alın. Bir kağıda not alın. Ben modelini söyleyeceğim.
Neyi not alacağım?
Not alın siz. Önünüzde bir kağıt varsa.
Yok kağıt mağıt yok bende, ben safayı
Tamam. Aklınızda not alın. Aklınızda not alın.
Tamam söyle, aklıma not alıyor mu?
Yozgat'ın Y'si.
Ye.
Adana'nın A'sı.
Evet.
Rize'nin R'si.
Evet.
Rize'nin R'si.
İki tane oldu ama.
Evet.
Başka neyle bir şey söyle.
Adana'nın A'sı.
Karışır.
Kastamonu'nun K'sı.
Tamam.
Ne oldu şimdi?
Ne oldu şimdi? Ben ne yapacağımı onu unuttum ki be.
Tamam, onu söyleyeyim bana, kodladığım şeyi söyleyeyim.
Yozgat,
Evet.
Adana, Rize, gene Rize vardı.
Evet.
Gene Adana vardı.
Tamam.
Kastamonu.
Tamam. Şimdi bunu bana bir tam olarak okuyun.
Ne olarak okuyayım?
Tam olarak, tam. Tam bir kelime olarak okuyun.
Yozgat, Adana, Rize, Rize, Adana, Kastamonu.
Öyle mi yazmış? <laughs> Öyle yazmış.
Beyefendi bakın beni... <laughs> Evet, şu anda kodladığım illeri Ferrari ile istediğiniz gibi gezebilirsiniz. Ama öncelikle şunu söylemek istiyorum size. Size vermiş olduğum kodlamaların baş harflerini bir kelime olarak bana aktarmanız gerekiyor. Gizli bilgilerden dolayı.
Ne gizlisi be?
Tamam, siz benim dediğimi kodladığımı bir daha
Ya, okuduk ya, kaç kere okuyacağım bir kelime?
baş harflerini, sadece baş harflerini.
Amına koyayım gene say bakayım ya, unuttum tamam.
Yozgat,
Evet dur bakayım bak ben şimdi birlik dur be.
Adana,
Y
evet, Adana,
A
Rize,
R L
Rize, Adana,
A
Kastamonu.
Kastamonu.
Tamam, şimdi okuyun.
Yarra. Sen benimle kafa buluyorsun gene be. Ananı sikerim sen he. Kendine gel tevekel.
Pardon, tersten okudunuz sanıyorum. Tersten okuyun. Tersten, pardon, yanlış.
Ben tersten saplayacağım sana yarra. Amına koyayım çocuğu sen gene taşak geçiyorsun benimle be.
Beyefendi tersten okumanız gerekiyor. Siz düz okudunuz.
Dur be amına koyayım dünkü kızan mısın sen?
Hayır estağfurullah, siz düz okudunuz, ben tersten